Her şeyin hemen evde bitmesi. Hani diyorlar ya, ya ne alırsam hemen bitiyor. Hiç bereketi yok.
Bereketi yok.
Evin bereketi neden kaçar?
Çok fazla kurşun döken kişilerde aurasında zayıflama, yırtılma olur.
Peki kullanılmayan eşyalar?
Bunu yaptıkça bereketin artacak. Bereket böyle artar. 2 saniye sonra yaşayacağından o kadar emin ki insanlar.
Cennette 33 yaşında olacak herkes derler. Ben aslında 33 yaşın önemini merak ediyorum. 33'ün hikmeti ne?
Yaşam şeklin ve frekansın çok önemli. Orada da frekanslar devam ediyor yükselmeye. Sen buradan oraya yüksek frekansla git. Maksat enerjimizi temizleyip frekansımızı yükseltmek. İbadetlerin hepsi buna hizmet eder. Abdest buna hizmet eder. Allah'a götürmeyen ilimler ilim değildir. Sen kendi fıtratını sayılarla anladığın zaman aslında teklikten gelip yine tekliğe gitmen gerektiğini bileceksin. O teklik de Rabbimdir zaten, Allah'tır. Oraya varman gerektiğini bilirsen Fatiha'nın ilk ikisidir. Belki tepe çakrayı anlatır. Yani orayla bağını kurduruyor sana. Bismillahirrahmanirrahim ilk ayetidir Kur'an-ı Kerim'in de zaten ve o yüzden de onunla başlamıştır. Kapıyı açıyor.
Merhabalar, yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Filiz Beyhan hocam bizlerle beraber. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk canım, hoş bulduk.
Yine ışıl ışıl parlıyorsunuz. Cookie sen de hoş geldin.
Evet, bu aralar Cookie'yi bırakamıyorum eve. Her yerde benimle geziyor. Dedim ki Aysu'ya da gidelim. Oturur kucağımda sessiz sessiz, değil mi annem benim?
Evet. Ne diyorlar? En büyük dilsiz melekler mi diyorlar?
Allah'ın dilsiz kulları değil mi?
Allah'ın dilsiz kulları diyorlar.
Görmedim, hep yanımda geziyor, yanımda böyle korkuyor, yanıma sığınıyor, kolumun altına kaçıyor falan, böyle bebek gibiler ya.
Ay. Evet. Bir de mesela dışarıda da böyle hani kedileri böyle köpeklere mama veriyorsun, besliyorsun. Siz onlara şefkat gösteriyorsunuz ya. Aslında evinizin bereketi de artıyor.
Tabii, ay var ya, inan insanoğluyuz, hata yaparız. Hepimiz hataya açığız yani, biliyorsun Aytu. O yaptığın yardımlar, o insan olduğun, yardım da demeyeyim ya, bana o yardım deyince de sinir oluyorum aslında o cümleye. İstiyorsan senin vazifen yani, kulluk vazifen. Aleme hizmetle görevliyiz yani hepimiz. Bu Allah'ın yarattığı dilsiz kullarına olur. Bir ihtiyaç sahibi ama yetim hakkı hepimizin üzerindedir. Bunu unutmayın. Yetim hakkı bizlere sadaka olarak belirlenmemiştir. Onun hakkı mirasımıza da ortaktır onlar. Bu yüzden yetim çocuklara yetim hakkını, malınızda hakkı olduğunu bilip onlara muhakkak o haklarını verin.
Onun dışında sadakanızı hayvanlara da verin. Ağaçları da sulayın, ağaç da ekin, mahallenizdeki yaşlı kadına da koşun. Başka her şeye koşabilirsiniz ya. Bunu yaptıkça bereketin artacak. Bereket böyle artar.
Peki bereketsizlendiren nedir evi? Mesela evin bereketi neden kaçar?
Ya şu var, mesela kötü söz, o evde çok fazla işte kötü sözler söyleniyorsa, çok küfür ediliyorsa hep negatif etkiler, yani negatif davranış ve söylemler bir evin içerisinde varsa, insanlar arasında kavga, hırgür varsa o evin negatif enerjisi artar o evde. Negatif enerji artar. Bu nedenle hep böyle güzel, şimdi ne yapıyorsun? Bakara suyla açıyorum, evim temizlensin. Sirkeli suyla yapayım, evim temizlensin. Bunlar geçici, geçici etkiler. Ama sen özünü değiştirmezsen, özünü dönüştürmezsen, yani pozitifine yönlenmezsen, kendin yapman gerekenleri yapmazsan bunların hepsi geçici etkiler verir Aysu.
Bazı kadınlar görüyoruz mesela yemeği yapıyor ama öfkeli öfkeli yesin de sussun.
Zıkkımın kökünü yesin değil mi? Versin. <laughs> Lanet olsun. Geber sıcak diye. <laughs> Devamını getireyim. <laughs>
<laughs> Gebersin yesin de.
Gel de o yemekten şifa bul ondan sonra.
<laughs> Hocam ya <laughs> Allah iyiliğinizi versin.
Değil mi? <laughs> Gel de şifa bul o yemekten yani.
<laughs> Bu da bereketsiz. Hep şey derler ya.
Hep. Bak hep ama yine bak, yemekte yok bereketsizlik ha. Yüklediğin manada, sarf ettiğin cümlede, farkında öfkede.
Öfke. Didiş sürekli birbirini ye.
Tabii, tabii öfke enerjisinde yemeğin garibimin ne günahı var oradaki patatesin, etin. Yani burada senin yaydığın enerji önemli. O zaman bereketsizlik olur tabii ki.
Hocam mesela her şeyin hemen evde bitmesi. Hani diyorlar ya, ya ne alırsam hemen bitiyor. Hiç bereketi yok.
Bereketi yok.
Mutfağın bereketi yok. Aldığın rızkın bereketi yok. Hani bu neyden olur? Ya mesela bazıları şey der. Şükretmemekten olur, fazla uyumaktan.
Tabii fazla uyku, ya vaktin kalkmak lazım, gün ağarmadan kalkmak lazım. Sadakayı düzenli hayatının odak noktasına koymak lazım. Hocam ben yarın nasıl kirayı ödeyeceğim bilmiyorum. Ya yapacaksın. Yani fiziken, madden yapamıyorsan fiziken yapacaksın. Hayır hasenatla uğraşacaksın. Sen bu insanlığa, Allah'ın seni yarattığı bu dünyaya hizmet edeceksin. Başka yolun yok. Hizmetini unutmayacaksın ki bazı sayılar için biliyorsun önemlidir yani, olmazsa olmaz bazıları için. Ben ev kadınıyım, çalışamıyorum. Git bak, gidiyorsun işte huzur evlerine, orada yaşlı insanlar var, saçlarını tarıyorlar, tırnaklarını kesiyorlar, onlarla sohbet ediyorlar. Git bir şey yap yani. Yapmak istedikten sonra yaparsın. Yeter ki iste.
Hiçbir şey yapamıyorsan sohbet et.
Sohbet et. Evet onların evet git sohbet et onlarla.
Git onlarla sohbet et.
Ne bileyim git barınaklara, hayvanların al, çok hayvan seviyorsan hayvanları temizle, altlarını şey yap, onlara yardımcı ol. Gönüllü olarak alıyorlar yani gönüllü hizmetlerini yapabilirsin. Gönüllülük esasıyla da çalışabilirsin, verebilirsin o emeğini.
Peki kullanılmayan eşyalar?
Kullanılmayan eşyaların eğer ki kullanılabilecek düzeydeyse tabii, gidip böyle onda hayırdan sanmayın yani yırtığınızı pırtığınızı insanlara ver.
Kullanılabilen güzelce temiz yıkarsın, ütülersin, mis gibi hale getirirsin. Onları paylaşırsın. Paylaştıkça enerji çoğalır, paylaştıkça pozitifleşir her şey. Yerine gelir. Sen boşalttıkça o yerine gelir. Bak biriktirdiğin şeyler de tıkanır, enerjin tıkanır. Evinde her şeyi biriktirmeyeceksin.
Bazı kadınlar da şey yapar, ay şunu kenara koyayım da lazım olur der. Oysa ki ver onu birine kullansın.
Yarına çıkacağın ne malum?
5 yıl tutar onu kenarda.
Yani o kadar emin ki yarına yaşayacağının. 2 saniye sonra yaşayacağından o kadar emin ki insanlar.
Evet.
Tedbir için kendine tuttuğun, elbette tutacaksın bu hayatında. Ne olacağı belli değil ama hiç ölmeyecekmiş gibi yaşamak ama yarın da ölecekmiş gibi yaşamak çok önemli. Bu iki dengeyi kurmak lazım.
Mesela derlerken cennette 33 yaşında olacak herkes derler. Ben aslında 33 yaşın önemini merak ediyorum. 33'ün hikmeti ne?
Şimdi 33 güzel bir sayıdır. 33, bu arada ben de 33'e 6'yım biliyorsun. 33'e 6'yım. 33 3 ilk tekil çoğulun sayısıdır. Ve Allah ile bağını kuvvetlendirip aleme hizmeti, merhamet, vicdan, sevgiyle, sevginin sayısıdır. Anladın mı? Empatinin sayısıdır. Dürüstlüğün sayısıdır 3. Bununla dünyaya hizmet edip oluşum oluştur der 33. 33'ü teke düşürdüğün zaman 6'dır. 33'ü 6 de buna. Mükemmelin sayısıdır yani. Allah alemi 6 günde mükemmele erdirmiştir ya. İşte 33'ten 33'te de vicdanla, merhametle aleme hizmet etmenin sayısıdır. Aslında cennette insanlar en güzel halleriyle olacaklar. Şimdi o Kur'an-ı Kerim'de o belirletiyor bize. Tabii ki bu 33'ü hesaplarken hayatım dünya şey değil yani bir dünya yaşı olup olmadığı da bilemiyoruz orasını ama Kur'an-ı Kerim'de Nebe suresinde mesela 33. ayette şeyi söyler orada cennetteki kadınların hep yaşıt olduğunu söyleyen bir ayet-i kerime vardır. O da Nebe suresinin 33. ayetidir. Çok enteresan bak. Bu da ilginç. Orada ayet diyor ki hatta göğüsleri tomurcuklanmış aynı yaşta dilberler diye geçer ayet-i kerimede. Aynı yaşta kadınlar diye geçer ayet-i kerimede. 33 aslında insanın yeryüzünde en güzel, en mükemmel halidir de. Kendi dünyadan algıladığımız yaş itibariyle bakar isek tabii ki. Orada ama dünya yaşına, dünya yaşı oradaki ayet-i kerimede çok karşılamıyor gibi geliyor. Göğsü tomurcuklanmış diyor.
Metafor da olabilir.
Evet, aynen öyle.
Bizim anlayamayacağımız bir şekilde.
Evet, aynen öyle.
Tabii ki ama herkes yaptığı amellere, işte bu sizin de söylediğiniz gibi sadakalara, iyi niyetlere karşın sureti de o şekle bürünecek diye de söyleniyor.
Onu aynen öyle.
Öyle de görünecek.
Burada nasıl yaşarsan orada öyle.
Suretinde mi?
O surette görüneceksin. Dünya o yüzden diyorum ya ahiretin tarlasıdır. Buradaki yaşam şeklin ve frekansın çok önemli. Orada da frekanslar devam ediyor yükselmeye. Sen buradan oraya yüksek frekansla git. Maksat enerjimizi temizleyip frekansımızı yükseltmek. İbadetlerin hepsi buna hizmet eder. Abdest buna hizmet eder. Yani evet fiziken temizlik vardır abdestte ama hep söylüyorum. Neden abdest o durgunda suda olmaz, akan suda olur? Çünkü arındırması lazım, akıtması lazım. Su yoksa niye toprak var? Bunların işte hani diyorum ya benim hep kalbimle inandığımı aklımla anlamak istedim. İşte o yüzden evet dedim bu bir frekans işi. Enerjiyi temizlemek lazım. Neden secdede üçüncü gözün mesela çok yumuşak, çok aşırı yumuşak gömülecek bir alanda secde olmaz. O sertliği hissetmesi lazım alnın. Kök topraklamak lazım onu. Onu akıtmak lazım o negatif enerji üçüncü gözden hep biz bezini açmak lazım, temizlemek lazım. Maneviyatını yukarıyla olan bağını kurabilmek lazım. Oraya hep oynuyorlar biliyorsun. Oraya hep oynuyorlar.
Evet, oynuyorlar.
Evet, maneviyatımızı kapamak için hep oraya oynuyorlar. Bu yüzden orayı kimseye oynatmamak lazım.
Abdest nasıl bir enerjisel geçiş sağlıyor?
Manevi birikmiş,
Tam da çakraların olduğu yerler, değil mi?
evet aynen öyle. Tam da birikmiş negatif etkiler gün içerisinde biz hepimiz iç içeyiz hayatım. Hepimiz birbirimizden bir şey, bir etkileşim halindeyiz yani.
Evet.
Negatifine bulaşıyoruz, alıyoruz. Evimize gittiğimizde her 5 vakit Rabbim bizi temizleyin. Temizliyor aslında. Onu akıtıyor, temizliyor. Yani bu bizim için, bizim üzerimizde kurduğu en güzel nimettir onun.
Nimettir. Peki şimdi gelelim Fatiha. Çünkü bu çok fazla sorulmuştu. Bir de Filiz Hoca'dan dinleyelim diye. Siz hep 7 sayısının manasından bahsederken de bir hikmeti olduğunu söylersiniz 7'nin. Fatiha ile 7 sayısının bağlantısı ne?
Ya 7 önemli bir sayıdır tabii ki. Yani Kur'an-ı Kerim'de de der ki biz insan üzerine 7 yol yarattık. Şimdi aslında burada 7 ana şakrayı mı temsil ediyorlar? 7 gezegenin insan üzerindeki etkisini mi anlatıyorlar? Hepsi konuşulabilir. Ben bunu her ikisinin birbiriyle ilintili olduğunu düşünüyorum ki Fatiha suresinin de hani Kur'an-ı Kerim'i böyle bir saray olduğunu düşün. Fatiha suresinin Besmele, Bismillahirrahmanirrahim de buna dahil olmak üzere B ile bir kapıyı açması düşünüyorum. Kapıyı açıyor, bak açıyor. Senin B ilahi makamla olan bağlantını sağlayan, aslında o B'nin önemli bir manası vardır. Senin ilahi düzeyle bağlantını sağlar. Bismillahirrahmanirrahim'deki B çok önemlidir. Önce diyor onunla bağını bir sağlamlaştıracaksın. Yani sadece onun olduğunu bileceksin. Ondan başka kimsenin olmadığını bileceksin. Onunla var olduğunu bileceksin. Ben o yüzden ne diyorum? Allah'a götürmeyen ilimler ilim değildir. Sen kendi fıtratını sayılarla anladığın zaman aslında teklikten gelip yine tekliğe gitmen gerektiğini bileceksin. O teklik de Rabbimdir zaten, Allah'tır.
Oraya varman gerektiğini bilirsen, hep ne diyoruz? Allah'la bağın kuvvetli olacak. İşin ucu hep oraya çıkmıyor mu sayıları anlatırken?
Evet.
Benim kanalımda izlesinler. İşin ucu oraya gitmedikçe herkes kendi fıtratının olumsuz tarafını ortaya çıkartmaya başlıyor. Ama Allah ile bağını kuvvetlendirdikten sonra olumlu tarafını dönüştürmeye başlıyor kişiler fıtratlarını. Şimdi ne dedik? Bismillahirrahmanirrahim dedik. Yani bu ne demek? Ben bir işe başlarken Allah olmalı hep yanımda. Ben Allahsız hiçbir işime adım atmıyorum. Benim vekilim Allah, yardımcım Allah. Ondan alıyorum gücüyle başlatır. Fatiha'nın birinci ayeti, birinci ilkesi diyoruz ona. Fatiha'nın ilk ilkesidir. Belki tepe çakrayı anlatır. Yani orayla bağını kurduruyor sana. Bismillahirrahmanirrahim ilk ayetidir Kur'an-ı Kerim'inde zaten ve o yüzden de onunla başlamıştır. Kapıyı açıyor. Daha sonra devam edeyim böyle ayet-i kerimeleri ufak ufak anlatayım ben.
Tabii tabii tabii. Lütfen. Lütfen, evet.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil Alemin diyoruz. İkinci ayet-i kerimede ne diyoruz? Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'adır. Şurada şeyimi de açacağım ben. Notlarımı da açacağım hayatım. <clears throat> Şimdi burada hamd etmenin ne demek olduğunu bilmek lazım. Şükretmek, hamd etmek. Var olanlarımıza şükretmek, elde edemediklerimiz yahut bize gelemeyenler, istediğimiz halde gelmeyenler, bizde var olup başkalarında olamayan durumlar. Böyle bir çıkıp yukarıdan dünyaya bakmak lazım. Herkesin halini görmek lazım, izlemek lazım. Rabbimin dağıttığı nimetleri görmek lazım. Şimdi onu yukarıdan görmezsen ne şükredebilirsin ne de sende olmayana hamd edebilirsin. Hamd etmek sende olmayana da hamd etmektir. Belki o sana gelen sana sıkıntı getirecek, bilmiyorsun neden geldiğini. Bu yüzden hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a aittir demek, hamd etmek, şükretmek. Demin ne dedin? Acaba bereketsizlik, şükürsüzlük bereketsizlik getirir mi? Evet. İkincisinde Allah'ın insanlar için bu kadar nimet yaratıldığını fark edip bunlara şükretmek, hamd etmek sadece Allah için olacağını da bilmek lazım. Farkında olmak lazım. Allah'ın bizler için neler yarattığını ne derler ona bilmek lazım. Bir de Allah'ın kimseyi nimetsiz yaratmadığını görmek lazım.
Evet.
Allah herkesin rızkını vererek yaratmış. Hani bir karıncayı görüyorsun ya, gidiyor değil mi, bir yerden buluyor alıyor. Yani bunları görüp bunlara hamd etmek lazım işte. Bunu anlatır. Yani aslında Fatiha suresi bizim için bir özettir. Bak, yaşantının özetidir. Her bir gezegenin üzerimizde nasıl ortaya çıktığını, her bir çakramızı hangi yönde aktif etmemiz gerektiğini anlatan bir özettir aslında Fatiha suresi. Evet, biz bunu okuyacağız ama manasını da uygulayacağız. Fatiha suresinin her bir ayetinin manası.
Hayat amacımız diyorsunuz ya siz.
Hayat amacı, evet, evet, ay çok güzel yaptın bak ne güzel.
Hayat amacı haline getirin. Evet.
Hayat amacımız.
Kanalınızda da diyorsunuz ya, hayat amacı.
Evet, Fatiha suresi herkesin ortak hayat amacı özetidir zaten.
Hayat amacı. Eğer o yolda yaşarsan, kendini ortaya çıkartırsan kendi sayılarını da aktif etmiş oluyorsun. Evet, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ne dedik?
Rahmanirrahim.
Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim dedik. Sıra Errahmanirrahim. Ne diyor? Rahman ve Rahim olmaktan bahsediyor. Rahman nedir? Allah'ın dünyada yaşayan herkesin <laughs> bakar mısın?
Ay çok özür dilerim. Koki çok tatlı bakıyor.
<laughs> Ciddi konuya da giremiyoruz ki, Fatiha'yı anlatamıyorum.
<laughs> Evet.
Bakışını böyle yatmış yatırmış.
Evet, oradan bakıyor.
<laughs>
<laughs>
Evet, bak benim de kafam dağıldı şimdi. Er-Rahman-ı Rahim'i anlatıyoruz.
Errahmanirrahim.
O Rahman ve Rahim'dir. Allah'ın Rahman sıfatı dünyada yaşattığı her kullarına, herkese Rahman sıfatıyla adalet sıfatı bunu gerektirir. Yani kendisine inanana da inanmaya da Rahman sıfatıyla muamele eder. Ama Rahim sıfatıyla da kendine itimat eden, kendine inanan kullarına bu dünyadan sonraki öte alemde uyguladığı sıfatıdır. Rahim sıfatı. Aynı zamanda anne Rahim, Rahim, anne, annelik sıfatı bak. Merhamet sıfatıdır, anladın mı? Sen de diyor ki kuluna merhametli ol. Sen de merhametli ol. Sen benden rahmet istiyorsun ama sen insanlara rahmetli davranmıyorsun ki. Rahim sıfatını tezahür ettirmiyorsun ki.
Kırıp dök etrafı da bereket bekle.
Ondan sonra Allah'ım bana merhamet et diyorsun. Şimdi biz esmaları da Allah'ın isimlerini de okurken lütfen sadece okumak yetmez. Onun manasını bilmeden ya da bilip kendinde tezahür etmeden okursan kişileri önce bir imtihana sokar. Böyle derler ya, okudum ben işte zarar gördüm esma, aman okumayın.
Hı hı.
Onu okumak için de adamda yürek lazım. Yani ne yapacaksın? Dönüşmek için kendini o yola sokmayı bilmek lazım. Bizler de kendi dünya üzerinde yaratılmış tüm canlılara, ağacından, çiçeğinden, böceğinden, hayvanından, insanından, çoluğundan, çocuğundan, kadınına, herkese Rahman sıfatını, merhamet sıfatını da bizim de yansıtmamız gerektiğini bilmemiz lazım. Ancak dengede olacağız. Şirke girmeyeceğiz. Biliyorsun bazı duygu sayıları 3 olanlar aşırı vicdan ve merhametten dolayı da suistimale uğrarlar. Burada da denge, biz Allah kadar merhamet olamayız. Allah kadar rızık dağıtan olamayız. Biz insan olduğumuzu, kul olduğumuzu bilip haddimizi aşmadan bunları denge halinde yapmamız gerektiğini bilmeliyiz. Yani bizim onun rahmeti, onun merhameti kadar bir merhamet sahibi olabilme şansımız yok.
Yok.
Burada da haddi aşmamamız gerekiyor. Maliki yevmiddin, din gününün sahibi diyor burada ayet-i kerimede.
Sahip çık.
Evet, o hesap gününün hakimidir diyor.
Hı hı.
Bu ne demek? Yani diyor ki sen bu söylediklerini, yani evet benimle bağını kuracaksın. Bismillahirrahmanirrahim. Önce bir irtibatı kur. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamdı ediyorsun bana, inanıyorsun. Errahmanirrahim. Vicdan ve merhamet dahilinde yaşıyorsun ama oldum sanma ha diyor.
Bak sen tamam ben bittim deme diyor. Sen umut ile umutsuzluk arasında hep yaşamalısın. Din gününün sahibi bir hesap vereceğini bilerek yaşaman gerektiğini de bilmelisin. Önce seni gaza getiriyor, böyle bir yukarı çıkartıyor.
Hı.
Merhametliği, işte hamd onundur, merhamet eder. Sonra da geliyor bak diyor hesap da sorarım diyor sana. Yani din gününün sahibi olduğunu bilmen lazım ama orada da adil davranman gerektiğini söylüyor sana. Bize adaleti gösteriyor. Ben bu hesabı sorarken adil davranıyorum. Sen de çevrene, insanlara adaletli davranacaksın. Adalet yolundan şaşmayacaksının da bize cevabını veriyor aslında. Maliki Yevmiddin, din gününün sahibi bize, insanoğluna uyarlanmış halidir bu.
Hı hı.
Evet, Maliki Yevmiddin'den sonra ayet ayet ufak ufak kısa kısa veriyorum ben bunları.
Evet, hızlı hızlı geçelim.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Tabii.
Yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz diyor ayet-i kerimede. Evet, ibadetlerimizi yalnız sana yaparız. Yalnız senden yardım dileriz. Burada şirkten uzaklaşmamız gerektiğini, aslında her ne olursa olsun hayatımızda patronumuz, efendime söyleyeyim, eğitim verdiğimiz insanların, mesela bu alanlar o kadar tehlikelidir ki insanlar eğitim aldıkları eğitmenlerden, hocalardan neredeyse müridi olma haline giriyorlar. Çok rahatsız olduğum bir konu mesela benim bu. Al ilmi birinden abicim, bilgiyi al, git yoluna bak. Kendi yolunda bunu kullan. Sen de üzerine bir şey kat, araştır.
Kat. Evet.
Sorgusuz kimseye tabi olup şirke girme. Allah ile arana kimseyi koyma.
Evet.
Bence özetidir bu. Bunu bilmek lazım da şirkete gitmeden yapmak lazım. Evet, Allah'ı öveceksin. Sadece tek bir varlık vardır ki o da sadece Rabbimdir. Ona kulluk eder ve ondan yardım dileriz. Bir işe ihtiyacın var. Allah'tan iste, o verecek. İnan. Allah'tan iste, o verecek. Yani gidip birinden böyle iş isteme şeyinde bulunma. Rabbim birini vesile edecek. Ben öyle bakıyorum insanlara.
Hı hı.
Yaptığım hatalar da oldu. Küçük bir şeyimi anlatayım mı burada?
Tabii tabii, lütfen.
Ben ihracat yapıyorum biliyorsun. Bir sene öncesine kadar da bıraktım bu tekstille. Kanada ile çalışıyorum. Kanser tedavisi gördüğüm dönem bana gerçekten çok ciddi destek verdiler siparişler anlamında. Artık ben de kendimi onlara karşı çok böyle şey hissediyordum. Ya bana bu kadar 33'e 6'yım ya, mantıksal davranmam gereken yerlerde bile duygusal davranıyorum. Ya böyle eziyorlar, işte yok şurada hata var, para kesmeye çalışıyorlar falan. Müdürü de arkadaşım oranın. Türkiye'ye geldi bir gün. Ya dedi, madem bu kadar şey oldu bana niye söylemedin dedi Frans bana. Ya dedim Frans, yani sana söyledim ama ben kırmak istemedim işte size karşı böyle böyle bir şeyde de vicdani duygusal da bir bakışım var.
Hı hı.
Ne kadar dedi duygusalsın. Tokadı attı bana. Yemin ediyorum.
This is only business dedi. Bu sadece bir iş, profesyonel olmalısın dedi.
İş, ticaret.
Evet. Aa dedim ya. Harbiden öyleymiş. Yani burada şeyi de aşıyorsun. Aslında Rabbim onların başka ticari mevzuları vardı, sıkıntıları vardı. Onları bana vesile etti. Onlar orada siparişi bana yığdı. Rabbim aslında onların eliyle beni bereketlendirmek istedi. Ben de o desteği verdikleri için böyle eğiliyorsun, aman kırılmasınlar, aman bu sefer seni sömürmesine müsaade ediyorsun.
Evet.
Anladın mı bak örneği?
Tabii.
Aslında burada gizli bir şirke girmişim, Rabbim tövbe dedim ben. Öyle tabii algılayamıyorsun hayatın içinde.
Hı hı.
Bak o hassas noktaya bak. O yüzden de sen namazda 5 vakit okuyorsun. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Oldu mu şimdi? Olmadı.
Hayatına geçirmedikten sonra, değil mi?
Evet aslında ama bu tuzaklara hepimiz düşebiliyoruz. Hiç o açıdan bakamamıştım mesela.
Düşün.
O açıdan baktığında evet orada bir hata vardı. Beni kadın müşteri uyandırdı. Yani oradaki müdür, kızcağız çok severim Frans, o uyandırdı.
Hı hı.
Bu sadece bir iş dedi. Ne kadar duygusalsın deyince uyandım orada ben. Evet, ihdina sıratel mustakim, bizi doğru yola, yani kendilerini nimetlendirdiklerin yoluna ilet. Gazaba uğramışların yoluna, sapkınların yoluna değil. Yani de kısacası bizi doğru yola ilet Rabbim diyor.
İlet. Hı hı.
En güzel duadır bu. Hani ne dua edeceğiz Allah'a diyoruz ya.
Doğru yolda.
Allah'ım bizi hidayete erdirmişlerin yolunda yürüt. Bizi doğru yolda yürüt diye dua edersen sen zaten hayat amacına gitmen gereken yolda yürüyeceğini bilmelisin. Anladın mı? Aslında en güzel dua budur ha. Allah'ım bana işte para ver, pul ver, şunu ver, bunu ver değil. İhdina sıratel mustakim diye dua edeceğiz biz. Allah'ım bizi hidayet verdiklerinin yoluna ilet diye dua etmemiz lazım. Bak bunlar hep hayat amacımıza bizi götüren suredir Fatiha suresi.
Hı hı.
En son 7. ayet-i kerimesinde de Sıratel lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin amin ayet-i kerimesiyle de bizi doğru yola, yani kendilerini nimetlendirdiklerinin yoluna ilet, gazaba uğraşmışların, sapıkların yoluna iletme diye çevirir tefsir ayet-i kerimeyi, manasını. Burada da aynı şekilde <clears throat> demin de söylediğim gibi kılavuz olarak Kur'an-ı Kerim'i evet alacaksın.
Hayat amacı.
Eğer doğru yol istiyorsan sırat yol demektir, cadde demektir. Kur'an-ı Kerim'i kendine rehber olarak alacaksın ki sırat-ı mustakimde olasın. Bu zaten Fatiha suresinde anlatıyor bize bunu. Günde 5 vakit bunu okuyoruz ama başka yollarda geziyoruz.
Cadde burası.
Evet.
Yürümemiz gereken yol cadde burası. Bunu bize hatırlatıyor zaten Fatiha suresi.
Bizim aslında hayatımızda hep işaretler Rabbimiz tarafından bize veriliyor ama biz hep onları zaten görmüyoruz üzerine. Mesela Fatiha, hani okuyoruz, evet ezbere okuyorsunuz. Kaç kişi açıp anlamına baktı? Veya kaç kişi bunu hayatına tekerrür ettirdi? Bazen mesela hani dedik ya, hayatımıza öyle anlar geliyor ki hani insanları hep aynı yerden kırıyoruz. Veya hep aynı öfkeyi, hep aynı tepkileri gösteriyoruz.
Evet, evet veriyoruz. Evet.
Veriyoruz. Ama aslında demiyoruz ki biz bu insanı nasıl kırdık demiyoruz. Ben ona işte ders olsun diye bunu yaptım. İyilik olsun diye yaptım. Kılıfı da hazır. İyilik olsun diye ben ona öyle davrandım. Bir de öyle derler ya.
Şimdi mesela karşıdaki bir hata yapıyorsa o onun hatası. Yani o onun sınavı.
Hı hı.
Ama senin ona vereceğin tepki de senin sınavın oluyor. Anladın mı beni? Yani orada senin vereceğin tepki seni bağlar. Onun yaptığı da onu bağlar aslında. Böyle bakmak lazım. Tabii ki Allah'ın bir adalet sistemi de var. Şimdi Hazreti Ali'nin güzel bir lafı vardır. Hani azgınlığa tevazu yapmak onu da kabul etmiyor. O da yanlıştır.
Hı hı.
Bazı insanlara haddini bildirmek de Hazreti böyle Ömer'in adalet celali tarafında kullanman gerekiyor.
Celal.
Herkese de böyle pembe boncuk dağıtamazsın yani.
Tabii.
Bu da mümkün değil. Bu da ilahi bu düzen sisteminde bunu da yapacaksın. Ama şunu bilmek lazım. Karşıdakinin özellikle ikili ilişkilerde, aile ilişkilerinde karşıdakinin sorunu onu bağlar. Kendinde arama. Yani karşısındakinde arama. Bir sorun yaşadığın zaman kendine dön. Kendini dönüştür. Olmuyorsa mesafeni koy. Herkesin cehennemine girip herkesin cehennemiyle onunla boğuşmak zorunda değilsin. Herkesin cehenneminden birilerini kurtarmak için çaba sarf etmek zorunda değilsin. Kendini kurban rolüne sokma. Kendini kurban rolüne sokarsan sen de o çukura onunla beraber girersin. Bunu demeye çalışıyorum.
Şimdi mesela bazen de insan kendini kurtarayım derken yanlış şeylere de sapabiliyor. Mesela son zamanlarda yaşanan kötü olaylardan da bilmiyorum kaç kişi ders çıkardı ama kurşun döktürmek. Yani biz bunu eskiden biliriz. Anneannelerimiz falan yapar böyle. Kurşun döktürmenin de bir enerjisi var mı? Veya çok kurşun döktürmek zararlı mı?
Ya ben <clears throat> özellikle bunları neden böyle net söylüyorum biliyor musun? Haritalara bakıyoruz, yıldıznameye bakıyoruz ya. Şimdi bana gelen danışanların, ben şimdi haritalarda bazı şeyi görünce işte bu koca karı lafları dediğiniz bazı olaylar böyle kafada netleşiyor. Orada matematiğini görüyorum olayın. Çok fazla kurşun döken kişilerde özellikle bazı tabii haritada bazı evlere daha dikkatli bakıyoruz. Bazı görüntüler bizim için önemli. Aurasında zayıflama, yırtılma olur bak. Ve bir danışan gelmişti, kız her hafta kurşun döktürüyor. O kadar sıkıntılı bir durumdaydı ki. Neyse o detayları vermeyeceğim. Sen ne yaptın dedim. Sen ne yapıyorsun? Bak çok negatif enerjiye açık bir yapım var senin.
Hı hı.
Yaratılış itibariyle burada görüyoruz. Hocam ben her hafta kurşun döktürüyordum. Yani zaten zayıfsın. Doğuştan orada bir çukurun var senin. Orayı koruman ve dikkat etmen gereken bir manyetik alanın varken sen bir de sürekli gidiyorsun kurşun döktürüyorsun. Kurşunu biliyorsun. Kurşun dağıtır.
Oradaki bulunan işte başın ağrıyor, sıkıntı var. Öyle her zaman sık sık yapılamaz bunlar ve herkes yapmamalı. Çünkü yapan kişinin de zarar görebilmesi mümkündür. Hani eskiden el veren el alırlardı biliyorsun değil mi? O eski bizim anneanneler, neneler el alan yapabilirdi.
Evet.
Şimdi önüne gelen yapıyor. Kurşun dökme eğitimleri falan veriliyor. Yani kendini negatif enerjiden koruyamayacaksan bu işlere girme. Ben onu söylüyorum. Yani bu reikiler, bu kurşun dökme, enerji işleri falan sıkıntılı işlerdir. Sen kendini pozitif açtığını zannederken bir anda negatif etkilere de maruz kalabilirsin ve bu etkileri de kendinde arındıramazsan önce psikolojin alt üst olur. Auran zayıfladıktan sonra ne olacak? Psikoloji alt üst olur. Köklenmen, dünya ile bağlantın zayıflar. Ailenle ilişkilerin bozulur, iş hayatın bozulur, çevrenden hep negatif olayları kendine çekmeye başlarsın. Ondan sonra psikolojin daha da Allah muhafaza kişiyi intihara kadar götürebilir bu psikolojik rahatsızlıklar.
Evet.
Yani diyorum ya, insan olduğumuzu bilip o sınırlı çerçeveler, Allah bunları bilmemizi ve görmemizi isteseydi zaten belli bir duyum eşiğinde ve görme eşiğinde olmazdık.
Dikkat etmek gerekiyor. Evet. Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Bu izleyicilerimizden gelen sorularda çok teşekkür ediyorum sorularımızı cevapladığınız için.
Rica ederim. Daha sakin olmamız gereken bir zaman bu Mart ayı.
Oldu zamanda.
Çok evet, daha temkinli, dikkatli olalım. Ya Selam vel Halim'i çokça okuyalım. Koç Mars'ın okumasıdır. Ya Selam vel Halim, vel Mümin vel Müheymin balık okumasıdır. Bunları okuyabilirler.
Çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Rica ederim.
Sizlere de çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.